Merhaba, hoş geldiniz.
Geçen hafta otelinizden ayrılan Vedat Sayar'ın geri gelip gelmediğini öğrenebilir miyiz?
Bakalım. Gelmedi hanımefendi.
Bacım, iyi misin?
Oyun değildi yani. Gerçekten götürdü mü oğlumu?
Derhal savcılığa gidiyoruz.
Vedat'tan.
Nefes'cim kusura bakma, yeni evimin adresini vermeyi unutmuşum. Malum Yiğit'in yaşam şartları için ev ve oda önemli. Göndereceğim adresten Yiğit'i gelip alabilirsin. Vaktin varsa bir kahve de içeriz.
Oğlumu götürmemiş. Haklıymışım. Oyun peşindeymiş yine pislik.
Teşekkürler.
Hah, geldi Vedat.
Kusura bakmayın. Oğlum için buraya yerleştiğimizden beri İstanbul'daki işlerimi ancak telefonla yürütebiliyorum da... birkaç görüşme yapmam lazımdı. Siz neden bahsediyordunuz?
Ben de tam Eyşan Hanım'a evinizin ne kadar güzel olduğunu söylüyordum Vedat Bey.
Evet, sağ olun. Yani her şey oğlumun rahatı için. Benim için Yiğit'ten daha önemli bir şey yok dünyada.
Yiğit'in odasında görüp kalkalım mı artık Canan Hanım?
Haklısınız Sezai Bey. Görebilir miyiz?
Ee, elbette. Ama odada sessiz olmanızı rica edeceğim. Çünkü oğlum biraz rahatsız da. Yani bütün gece ayaktaydı. Anca uyutabildim siz gelmeden.
Geçmiş olsun, nesi var?
Ee, çocuk işte. Üşütmüş.
Bakmayın siz kuzenime, hala çocuğun annesini koruyor.
Anlamadım.
Eyşancığım, lütfen.
Bizden bir şey saklamayın Vedat Bey.
Peki o halde. Oğlumu annesinden aldığımızdan beri durumu böyle. Bir haftadır yeni yeni toparlıyor. Okula bile gönderemedik. Yani rapor aldık. Artık ne şartlarda yaşıyorsa oğlum.
Görebilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Çıkalım. Çocuk uyanmasın.